Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde çıkmış soruların devamını çözeceğiz. Birinci sorudan başlayalım. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi mecburi ilköğretim kurumlarından değildir demiş arkadaşlar. Bakıyoruz seçeneklerimize. Gezici okullar var mıydı? Evet vardı. Yatılı ilköğretim okulları vardı. Yetiştirici ve tamamlayıcı sınıflar ve kurslar evet vardı. Fakat arkadaşlar bakın tekrar söyleyeyim. Yetiştirici burada anahtar kelimemiz mecburi ilköğretim kurumlarına girer. Ama yetiştirici olmasaydı, tamamlayıcı sınıflar ve kurslar olsaydı bu da arkadaşlar isteğe bağlı olurdu. O yüzden mecburiye girer diyoruz. Özel eğitime muhtaç çocuklar için kurulacak okullar ve sınıflar, bu da arkadaşlar mecburidir. Okul öncesi eğitim kurumları isteğe bağlıydı arkadaşlar. Bu mecburi değildir. Yani birinci sorumuzun cevabı Edirne olacak. İkinci sorumuz iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre teşkilat ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş arkadaşlar bize. Bakıyoruz seçeneklerimize. Şehirlerde yatılı veya pansiyonlu okullar kurulamaz demiş. Bu ifademiz yanlıştı. Kurulabilir arkadaşlar. Şu şekilde şehir ve kasabalarda ihtiyaca göre arkadaşlar bakın ihtiyaca göre yatılı veya pansiyonlu okullar kurulabilir. Yani bu ifademiz yanlıştır. Diğer seçeneğimize bakalım. Okul öncesi eğitim kurumları mecburi olan ilköğretim kurumlarındandır demiş arkadaşlar. Okul öncesi mecburi miydi? Hayır, isteğe bağlıydı. O yüzden bu ifademiz de yanlıştır. Diğer seçeneğimize bakalım. Okul öncesi kurumları gerçek ve tüzel kişilerle belediyeler, özel idareler ve devlet tarafından açılabilir demiş arkadaşlar. Bu ifademiz doğrudur, açılabilir. İmkan ve şartlara göre ilkokullar, bakın arkadaşlar ilkokullar liselerle birlikte kurulabilir demiş. Bu ifademiz yanlıştır, kurulamaz. Neden kurulamaz arkadaşlar? Maddedeki ifademiz şu şekildedir arkadaşlar. İlköğretim kurumlarının ilkokul ve ortaokul olarak bağımsız okullar halinde kurulması esastır. Ancak imkan ve şartlara göre ortaokullar ilkokullarla veya liselerle birlikte kurulabilir diyor arkadaşlar maddede. Yani ortaokullar arkadaşlar ilkokullarla ya, ya da liselerle kurulabilir. Ama ilkokullar liselerle kurulamaz arkadaşlar. Bu ifademiz yanlıştır. E seçeneğimize bakalım. Özel eğitime muhtaç çocuklar için kurulacak okullar ve sınıflar isteğe bağlı ilköğretim kurumlarındandır demiş arkadaşlar. Bu özel eğitime muhtaç çocuklar için arkadaşlar kurulacak okullar ve sınıflar isteğe bağlı değil, mecburidir. Bu da bu ifademiz de yanlıştır. Hangi seçeneğimiz doğruydu? C seçeneğimiz doğruydu. Yani ikinci sorumuzun cevabı Ceyhan olacak.
Üçüncü sorumuz iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre yetiştirici ve tamamlayıcı sınıflar ve kurslar aşağıdakilerden hangisi tarafından açılamaz demiş. Özel idareler tarafından açılır, belediyeler tarafından açılır, gerçek kişiler tarafından açılır, tüzel kişiler tarafından açılır. Fakat köyler tarafından arkadaşlar açılamaz diyoruz. Yani üçüncü sorumuzun cevabı Ceyhan olacak. Dördüncü sorumuz iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre yukarıdaki ilköğretim kurumlarından hangileri mecburi olmayıp isteğe bağlıdır diyor. Yani arkadaşlar bize isteğe bağlı okulları soruyor. Yukarıdaki ifadelerimize bakalım. Okulöncesi eğitim kurumları isteğe bağlı mıydı arkadaşlar? Evet. Yetiştirici, tamamlayıcı sınıf ve kurslar. Bakın arkadaşlar başında yetiştirici var. Yetiştirici varsa başında mecburidir. Yani bu isteğe bağlı değildir. Özel eğitime muhtaç çocuklar için kurulacak okullar ve sınıflar arkadaşlar. Bu da arkadaşlar mecburidir, isteğe bağlı değildir. Hangisi var? Sadece birinci ifademiz var. Şıklarda zaten A seçeneğimizde mevcut. Dördüncü sorumuzun cevabı Adana olacak. Beşinci sorumuz iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre verilenlerden kaç tanesi isteğe bağlı İlköğretim kurumlarındandır diyor. Yani isteğe bağlı olanları soruyor bize. Bakalım ifadelerimize. İlköğretim kurumları isteğe bağlı mı? Hayır, mecburi. Okulöncesi eğitim kurumları evet, isteğe bağlı. Tamamlayıcı, bakın arkadaşlar yetiştirici yok başında. Tamamlayıcı sınıflar ve kurslar evet, isteğe bağlıdır. Yetiştirici ve tamamlayıcı sınıflar ve kurslar, bakın arkadaşlar yetiştirici varsa ne demiştim? Mecburidir. Yani isteğe bağlı değildir. Özel eğitime muhtaç çocuklar için kurulacak okullar ve sınıflar, bu da arkadaşlar mecburidir, isteğe bağlı değildir. Hangileri isteğe bağlıydı? iki ve üçüncü ifademiz kaç tanesi diye soruyor arkadaşlar. iki tanesi isteğe bağlıdır diye işaretliyoruz. Yani beşinci sorumuz cevabı Bolu'dur. Altıncı sorumuz iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre İlköğretim Teşkilatı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar bize. Seçeneklerimize bakıyoruz. İlköğretim dört yıl süreli ve zorunlu ilkokul ile dört yıl süreli ve zorunlu ortaokuldan oluşan bir milli eğitim ve öğretim kurumudur. Evet arkadaşlar, doğrudur. Şehir ve kasabalarda ihtiyaca göre yatılı veya pansiyonlu okullar kurulabilir. Evet arkadaşlar, bakın ihtiyaca göre demiş. Evet, bu doğrudur. İlköğretim kurumlarının ilkokul ve ortaokul olarak bağımsız okullar halinde kurulması istisnai hallerde mümkündür demiş arkadaşlar. İstisnai haller değil, imkan ve şartlara göre arkadaşlar birlikte de kurulabilirdi. Yani istisnai hallerde mümkün değildir. Normalde bağımsız kurulması gerekiyor. Ancak imkan ve şartlara göre de birlikte kurulabilir. Yani bu ifademiz yanlıştır. Özel eğitime muhtaç çocuklar için kurulacak okullar ve sınıflar mecburi ilköğretim kurumları arasında yer alır. Evet arkadaşlar, doğrudur.
Okul öncesi eğitim kurumları isteğe bağlı ilköğretim kurumları arasında yer alır demiş arkadaşlar. Bu da doğrudur. Hangisi yanlış? C seçeneğimiz yanlış. Yani altıncı sorumuzun cevabı Ceyhan olacak. Yedinci sorumuz iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre verilenlerden hangileri mecburi ilköğretim kurumlarındandır demiş arkadaşlar. Bize mecburiyi soruyor. Bakıyoruz seçeneklerimize. Gezici okullar evet mecburi. Yetiştirici, bakın arkadaşlar anahtar kelimemiz yetiştirici varsa mecburidir diyorduk. Yani bu da doğrudur. Tamamlayıcı sınıflar, kurslar. Başında yetiştirici yok arkadaşlar. Tamamlayıcı ile başlamış. Bu arkadaşlar isteğe bağlıdır. Eliyoruz. Yani bir ve iki olacak. C seçeneğimizdir. Şu şekilde de arkadaşlar yapabilirsiniz. Eğer karıştırıyorsanız. İki tane isteğe bağlı kurumumuz var arkadaşlar. Okul öncesi, tamamlayıcı sınıflar ve kurslar iki tanesidir. Diğer kalan hepsi arkadaşlar mecburidir. Bu şekilde de ayırt edebilirsiniz. Yani yedinci sorumuzun cevabı da şimdi Ceyhan diye işaretleyip geçiyoruz arkadaşlar. Sekizinci sorumuz iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi isteğe bağlı olan ilköğretim kurumlarındandır demiş arkadaşlar. Diyelim ki hiçbir şey bilmiyorsunuz. Biraz önceki arkadaşlar verdiğim taktiğe göre çözün. İsteğe bağlı kaç tane vardı? İki tane kurumumuz vardı. Birincisi okul öncesi eğitim, diğerisi tamamlayıcı. Evet, sınıflar ve kurslardı. İki taneydi. Bakıyoruz burada hangisi var? Okul öncesi eğitim kurumları var. İsteğe bağlı kurumlarda sorduğu için arkadaşlar cevabımız B diye işaretleyip geçiyorsunuz. Bu kadar basit. İki tane, tekrar söylüyorum arkadaşlar. İki tane isteğe bağlı olan kurumumuz var. Okul öncesi, tamamlayıcı sınıflar ve kurslar. Diğer kalan şeyler arkadaşlar mecburidir diyoruz. Unutmuyoruz. Dokuzuncu sorumuz iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre yukarıdakilerden hangileri isteğe bağlı ilköğretim kurumudur demiş arkadaşlar. Bize neyi soruyor? İsteğe bağlıydı. Tekrardan arkadaşlar benim verdiğim taktikten gidelim. İki tane isteğe bağlı okulumuz vardı. Hangileriydi? Okul öncesiyle evet arkadaşlar tamamlayıcı sınıflar ve kurslardı değil mi? Bakıyoruz seçeneklerimiz. Tamamlayıcı sınıflar ve kurslar var. Evet, bu isteğe bağlıdır. Yetiştirici başında var. Bu mecburi. Bunu eliyoruz. Diğerlerini zaten direkt eledim arkadaşlar. Bunlar da yok. Yani okul öncesiyle tamamlayıcı sınıflar arasında geri kalanı da eledim. Birinci seçeneğimiz isteğe bağlıdı arkadaşlar. Yani dokuzuncu sorumuz cevabı Adana olacak. Onuncu sorumuz iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi isteğe bağlı öğretim kurumları arasında yer alır demiş arkadaşlar. Tekrar taktiğimizi uygulayalım. İsteğe bağlı kaç tane kurumumuz vardı arkadaşlar? İki tane. Birincisi okul öncesi eğitim kurumu, diğeri tamamlayıcı sınıflar ve kurslardı. İsteğe bağlı olan soruyor arkadaşlar. Bakıyoruz seçeneklerimize. Okul öncesini gördüm ben. İsteğe bağlı diyorum, işaretliyorum. Geçiyorum arkadaşlar. Yani onuncu sorumuzun cevabı bol olacak.
on birinci sorumuz iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre yukarıdakilerden hangileri yetiştirici ve tamamlayıcı sınıflar ve kursların açılış amaçlarındandır diyor arkadaşlar. Açılış amaçlarındandır diyor. İfadelerimize bakalım. Mecburi ilköğrenim çağında bulundukları halde öğrenimlerini yaşıtlarıyla birlikte zamanda yapmamış olan çocuklara kısa yoldan ilköğrenim vermek, bu arkadaşlar evet açılış amaçlarındandır. İlköğretim okulunu bitirmiş olup da henüz mecburi öğrenim çağında bulunan ve üst dereceli öğrenim kurumlarına gidemeyecek olanların genel bilgilerini artırmak, evet arkadaşlar bu da açılış amaçlarındandır. Kendilerine iş ve üretim hayatında faydalı olacak bilgi ve maharetleri kazandırmak, bu da arkadaşlar açılış amaçlarındadır. Yani bir, iki, üç hepsi var arkadaşlar. Yani on birinci sorumuzun cevabı Edirne olacak. on ikinci sorumuz iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre yukarıdakilerden hangileri mecburi olan, bakın arkadaşlar neyi soruyor bize? Mecburi olan ilköğretim kurumlarındandır diyor arkadaşlar. Diyelim ki mecburi olanları bilmiyorsunuz. İsteğe bağlılardan arkadaşlar benim verdiğim taktikten gidin. İsteğe bağlı iki tane kurumumuz vardı. Bunlar neydi? Okul öncesi ile tamamlayıcı sınıflar ve kurslar değil mi? Diğer kalanlar hepsi arkadaşlar mecburiydi. Bakıyorum seçeneklerine, okul öncesini buldum. Evet bu mecburi değil diyorum. Bakıyorum tamamlayıcı sınıflar ve kurslar var mı? Burada var arkadaşlar. Fakat yetiştirici olduğu için bu arkadaşlar mecburidir. Bakın yetiştirici varsa başında mecburiydi. Bunu önceki videolarda söylemiştim. Tamamlayıcı ile başlamıyor, yetiştirici ile başlıyor. Bu mecburidir diyorum. Diğer kalanlarına da tik koyuyorum arkadaşlar. Kalan ifadelerimizi tik koydum. Hangileri varmış? bir, üç, dört. Seçeneklerimize, şıklarımıza bakalım arkadaşlar. E şıkkında mevcut. Yani on ikinci sorumuzun cevabı Edirne olacak. Diğer testimize geçtik arkadaşlar. Birinci sorumuz. iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre ilköğretim kurumlarında görevlilerin nitelikleri, görev ve yetkileri ile atanma usul ve esasları aşağıdakilerden hangisiyle tespit edilir demiş arkadaşlar. Cevabımız neydi arkadaşlar? Evet, yönetmelikle tespit edilir diyoruz. Birinci sorumuz cevabı Denizli olacak. Hiçbir şey bilmiyor musunuz arkadaşlar? Seçeneklere bakın. Yönetmelik varsa işaretleyip geçin. yüzde sekseni doğru çıkacaktır. İkinci sorumuz iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'nda öğretmenlerinden hangileri ilköğretim kurumlarında bulunan görevliler arasında sayılmıştır diyor arkadaşlar. İlköğretim kurumlarında bulunan diyor arkadaşlar, görevlileri söyleyin diyor bize. Yani ifadelerimize bakalım. Sınıf, branş, okul öncesi eğitim var. Diyelim ki sınıfı, branşı işaretlediniz. Evet, bunlar var çünkü. Okul öncesi eğitimde kararsız kaldınız. Bakın arkadaşlar, ilköğretim kurumlarında dediği için arkadaşlar zaten isteğe bağlı sınıflar arasında okul öncesi eğitimde yer alıyor değil mi? iki yüz yirmi iki sayılı kanunda. Yani okul öncesi eğitimden başlıyor diyor. Burada da okul öncesi eğitim arkadaşlar iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim Eğitim Kanunu'nda yer aldığı için onu da almak zorundayız arkadaşlar. Zaten müdür, müdür yardımcıları arkadaşlar, gezici öğretmenler, oku, özel eğitimciler, yani bunların hepsi arkadaşlar ilköğretim kurumlarında görevli bulunan öğretmenler arasında yer alıyor. Yani üçü de var diyoruz. İkinci sorumuz cevabı da Edirne olacak. Üçüncü sorumuz iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi ilköğretim kurumundaki görevlilerden değildir diyor arkadaşlar. Bakıyoruz seçeneklerimize. Rehberlik uzmanları var mı arkadaşlar? Evet var. Özel eğitim öğretmenleri evet arkadaşlar var ilköğretimde. Usta öğreticiler var. Yardımcı hizmetler sınıfına dahil personel, bu da var arkadaşlar. Ama emniyet personeli var mıdır arkadaşlar? İlköğretim kurumundaki görevliler arasında yoktur. Yani üçüncü sorumuz cevabı Edirne olacak. Diğer testimize geçtik arkadaşlar. Birinci sorumuz iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre İlköğretim kurumlarının açılma, kapanma ve öğretime ara verme zamanları aşağıdakilerden hangisi tarafından çıkarılacak yönetmelikle düzenlenir demiş arkadaşlar. Zaten İlköğretim Kurumu dediği için açılmasına, kapanmasına, öğretime ara vermesine kim bakıyor arkadaşlar? M E B bakıyor. Yani Milli Eğitim Bakanlığı bakıyor. Bunun çıkarılacak, buna ait arkadaşlar, bu bakanlığa ait çıkarılacak yönetmelikle de düzenlenir diyoruz. Yani birinci sorumuzun cevabı Bolu olacak. İkinci sorumuz iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre numaralanmış ifadeler doğru yanlış olarak değerlendirildiğinde sıralama aşağıdakilerden hangisi olur demiş arkadaşlar. Bakıyoruz ifadelerimize. İlköğretim kurumlarının açılma, kapanma, öğretime ara verme zamanları Milli Eğitim Bakanlığı'nca çıkarılacak yönetmelikle düzenlenir demiş arkadaşlar. Doğru mu? Evet doğrudur. İlköğretim okullarının yaz tatili bir Temmuz tarihinde başlar, bir Eylül tarihinde sona erer demiş arkadaşlar. Bu ifademiz yanlıştır. iki yüz yirmi iki sayılı kanunda arkadaşlar ne diyor? İlköğretim okullarının yaz tatili sınavların bitimi tarihinden yeni öğretim yılının başına kadar sürer diyor. Yani kesin bir tarih vermiyor arkadaşlar. Sınavların bitimi tarihinden yeni öğretim yılının başına kadar sürer diyor. O yüzden bu ifade yanlıştır. Öğretmenler kanunlarla veya Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle kendilerine verilen işlerden başka meslek dışı herhangi bir görevle yükümlü tutulamazlar demiş arkadaşlar. Bu da doğrudur. İfadelerimiz arkadaşlar doğru, yanlış, doğru olacak. Bakıyoruz. Doğru, yanlış, doğru şıkkı da B seçeneğimizde mevcut. Yani ikinci sorumuzun cevabı Bolu olacak. Üçüncü sorumuz iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Bakıyoruz seçeneklerimize. Tek öğretmenli okullarda görevli öğretmenlerin yaz tatili izinleri kaymakam tarafından okul ve kurumların korunması da göz önünde tutularak ayarlanır demiş arkadaşlar. Bu ifademiz yanlıştır.
Neden yanlış arkadaşlar? Yaz tatilleri izinleri kaymakam tarafından arkadaşlar ayarlanmaz. Şu şekildedir arkadaşlar kanunda da. Tek öğretmenli okullarda görevli öğretmenlerin yaz tatili izinleri bölge ilköğretim müfettişleriyle ilçe eğitim müdürü tarafından arkadaşlar okul ve kurumların korunması da göz önünde tutularak ayarlanır. Yani bölge arkadaşlar unutmuyoruz. Bölge ilköğretim müfettişleriyle ilçe eğitim müdürü tarafından ayarlanıyor arkadaşlar. Bu yüzden bu ifade yanlıştır. Diğer seçeneğimize bakalım. Zaten yanlış ifademizi bulduk ama diğerlerini de okuyalım. Okul müdürleri ile müdür yardımcıları tatil aylarında okul işlerini ayarlamak ve düzenlemek şartıyla sırayla izin, izinlerini kullanırlar demiş arkadaşlar. Doğrudur. İlköğretim kurumlarının açılma, kapanma ve öğretime ara verme zamanları Milli Eğitim Bakanlığı'nca çıkarılacak yönetmelikle düzenlenir demiş arkadaşlar. Bu da doğrudur. İlköğretim okullarının yaz tatili sınavların bitimi tarihinden yeni öğretim yılının başına kadar sürer demiş arkadaşlar. Bu da doğrudur. Öğretmenler kanunlarla veya Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle kendilerine verilen işlerden başka meslek dışı herhangi bir görevle yükümlü tutulamazlar demiş. Bu da doğrudur arkadaşlar. Hangisi yanlıştı? Tabii ki üçüncü sorumuzun cevabı Adana olacak. Dördüncü sorumuz iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre okulöncesi eğitim ve öğretim kurumları ile ilköğretim okullarının açılma, kapanma ve öğretime ara verme zamanları ile ilgili yukarıdakilerden hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Bakıyoruz ifadelerimize. Öğretmenler yaz tatili içinde aralıksız üç ay izinlidir demiş arkadaşlar. üç ay mıydı? Hayır, iki aydı. Bu arkadaşlar yanlış bir ifadedir. iki aydır arkadaşlar. Zaten bu iki aylık izin sürelerinin dokunulmadan arkadaşlar kalan tatil zamanlarında da ise arkadaşlar yönetmelikle belirlenecek meslekle ilgili çalışmalara katılmakla yükümlüdür öğretmenler diyoruz. O yüzden bu ifade yanlıştır arkadaşlar. Diğer seçeneğimize bakalım, yani diğer ifademize bakalım. İlköğretim okullarında yaz tatili sınavların bitimi tarihinden yeni öğretim yılının başına kadar sürer demiş arkadaşlar. Bu doğrudur. Tek öğretmenli okullarda görevli öğretmenlerin yaz tatili izinleri müfettişler ve ilçe Milli Eğitim Müdürü tarafından okul ve kurumların e, korunması da göz önünde tutularak ayarlanır demiş arkadaşlar. Doğru. Bölge müfettişleriyle arkadaşlar aynı şekilde müfettişler, bölge müfettişleri diyoruz. Yani bu da doğrudur. Hangisi arkadaşlar doğruydu? Zaten doğru olanı soruyor. iki ile üç doğru olacak. Dördüncü sorumuzun cevabı da Denizli'dir. Beşinci sorumuz iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre ilköğretim okullarında öğretmenlerin yaz tatili ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar. Bakıyoruz seçeneklerimize. İlköğretim okullarında yaz tatili sınavların bitimi tarihinden yeni öğretim yılının başına kadar sürer demiş. Evet arkadaşlar, bu doğrudur.
Diğer seçeneğimize bakalım. Öğretmenler yaz tatili içinde aralıksız iki ay kullandıkları izinleri içinde meslekle ilgili çalışmalara katılmakla yükümlüdür demiş arkadaşlar. Bu ifademiz yanlıştır. Yaz tatili içinde aralıksız iki ay izinlidir öğretmenler. Ancak bu iki aylık izin sürelerinin dokunulmadan kalan tatil zamanlarında yönetmelikle belirlenecek meslekle ilgili çalışmalara katılmakla yükümlüdür arkadaşlar. Yani bu ifademiz yanlıştır. Okul müdürleriyle müdür yardımcıları tatil aylarında okul işleri ayarlamak ve düzenlemek şartı ile sıra ile izinleri kullanırlar demiş arkadaşlar. Bu da doğrudur. Tek öğretmenli okullarda görevli öğretmenlerin yaz tatili izinleri bölge maarif müfettişleri ile ilçe milli eğitim müdürü tarafından okul ve kurumların korunması göz önünde tutularak ayarlanır demiş arkadaşlar. Bu da doğrudur. Öğretmenler kanunlarla veya Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle kendilerine verilen işlerden başka meslek dışı herhangi bir görevle yükümlü tutulamazlar demiş arkadaşlar. Bu da doğrudur. B seçeneğimiz yanlıştır. Yani beşinci sorumuzun cevabı Bolu olacak. Altıncı sorumuz iki yüz yirmi iki sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar bize. Seçeneklerimize bakalım. Tek öğretmenli okullarda görevli öğretmenlerin yaz tatil izinleri bölge maarif müfettişleri ile ilçe eğitim müdürü tarafından okul ve kurumların korunması da göz önünde tutularak ayarlanır demiş arkadaşlar. Bu ifademiz doğrudur. Okul müdürleri ile müdür yardımcıları tatil aylarında okul işlerini ayarlamak ve düzenlemek şartı ile sıra ile izinlerini kullanırlar demiş arkadaşlar. Bu da doğrudur. Öğretmenler kanunlarla kendilerine verilen işlerden başka meslek dışı herhangi bir görevle yükümlü tutulamazlar. Evet arkadaşlar doğrudur. İlköğretim okullarının yaz tatili sınavların bitimi tarihinden yeni öğretim yılının başına kadar sürer demiş. Bu da doğrudur arkadaşlar. Öğretmenler yaz tatili içinde aralıksız üç ay izinlidir demiş. üç ay mıydı arkadaşlar? Evet, iki aydı. Yani bu ifademiz yanlıştır. Aralıksız iki ay izinlidir. Ee, bu izin arkadaşlar dokunulmadan kalan izin günlerinde de arkadaşlar kalan bir ayda da yönetmelikle belirlenen çalışmalara, öğretmenlikle ilgili çalışmalara katılmakla yükümlüydü diyoruz. O yüzden bu ifademiz yanlıştı. Altıncı sorumuz cevabı Edirne olacak. Şimdilik çıkmış soru çözüm videolarının sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Başarılar dilerim.